Kalk. <laughs> Götür. Yoruldun mu aşkım? Yoruldun mu? Yiyecek mi? Bak. Gel. Rıfkı. Kalk hadi. Kalk. <laughs> Götür. Yoruldun mu aşkım? Yoruldun mu? Yiyecek mi? Bak. Gel. Rıfkı. Kalk hadi. Kalk. et yandı. Sonunda yiyecek mi? Gücü <laughs> Rıfkı. Et yandı kızım. Hadi. Et yiyecek misin? Yiyecek mi et?

Yürü yürü. Üstü. göster böyle. Kalk. Kalk hadi. Yap. Yap hareket. <laughs> et mi istiyor? Ha? Kanı <laughs> doymuş. <laughs> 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 Herkes dedi ki, eğer zor faizi düşürecekse her türlü destek verecek.